Büyük Birlik Partisi kurucu lideri merhum Muhsin Yazıcıoğlu ve beraberindeki beş kişinin hayatını kaybettiği şaibelerle dolu helikopter kazasının yeni kayıtları ortaya çıktı. Organize suç örgütü lideri iddiasıyla hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker, yaşayan son şahit diyerek Büyük Birlik Partili Ali Karahasanoğlu'nun adını vermesiyle Pandora'nın kutusunu açmıştı. yirmi beş Mart iki bin dokuzda Keş Dağları'na düşen T C H kodlu helikopterin kaza kırım incelemesini yapmak üzere olay yerine giden yetkisiz olduğu, yetki belgesini ise iki bin on bir yılında aldığı ortaya çıkan Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Kaza Kırım Heyeti Başkanı Feridun Seven'le Büyük Birlik Partisi'nin Türkiye'de hiçbir pilotun kabul etmemesi nedeniyle kaza kırım raporu düzenlenmek üzere Almanya'dan tuttuğu pilot Volkan Sürmeli arasındaki tehditvari ve olayı kapatmak üzere geçen konuşmanın kayıtlarına Yeni Çağ ulaştı. Kayıtlarda Seren'in "Bak hocam bu işin birincil muhatabı Sayın Ulaştırma Bakanı" diyerek dönemin Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın da adını kullanarak Almanya'dan gelen Sürmeli'yi resmen tehdit ettiği görülüyor. Feridun Seren, diyaloğun devamında ise bir gün kanun Volkan hocam sana da lazım olacak, ben sana söylemiş olayım abin olarak ifadelerini kullanıyor. Büyük Birlik Partisi yönetimi tarafından Türkiye'den kimsenin kabul edilmemesi üzerine Almanya'dan kazayı araştırmak üzere davet edilen kaza kırım uzmanı pilot Volkan Sürmeli iki bin on bir yılında yaptığı bir açıklamada çalındığı öne sürülen G P S ile SkyMap adlı cihazların Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nde olduğunu iddia etmişti. Enkaz üzerindeki çalışmaları sırasında helikopterden bazı parçaların sökülmüş olduğunu fark ettiklerini belirten Sürmeli o dönem şunları söylemişti. Parti tarafından inceleme yapmak için Türkiye'ye davet edildik. Enkaz başında inceleme yaparken bazı parçaların yerinde olmadığını fark ettik. Daha sonra bunların Ankara'ya gönderildiğini öğrendik. Biz de bu parçaları Ankara'da görmek istedik. Ancak Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü uzmanları çeşitli bahanelerle bize parçaları göstermek istemedi. Kaza kırım uzmanları olarak Ankara Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nde sekiz Nisan iki bin dokuz tarihinde bizlere fotoğraflı bir sunum yapıldı. Bu sunum sırasında otuz bir Mart iki bin dokuz tarihinde enkaz başında Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü uzmanlarının çekmiş oldukları fotoğraflar ve belgeler gösterildi. Daha sonra da fotoğraflar Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü uzmanlarının imzalarıyla birlikte bize teslim edildi. otuz bir Mart iki bin dokuz tarihli fotoğraf, kaybolduğu öne sürülen cihazların yerinde takılı olduğunu gösteriyor. Büyük Birlik Partisi yönetiminin Almanya'dan uzman getirtiyoruz, enkazdan parçaları sökmeyin dendiği halde parçaların söküldüğü, sonrasında ise bu parçaların kayboldukları iddia ediliyor. Devlet Denetleme Kurulu raporunda cihazların çalındığı ya da kaybolduğu şeklinde ifadeler yer alıyor.
Oysa Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü uzmanlarının cihazları Ankara'ya getirdikleri fotoğraflardan ortaya çıkıyor. Şimdi bu cihazların Ankara'ya Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne getirildikten sonraki akıbetleri ne oldu? Bunu merak ediyorum. Değerli dostlar, işte o şok video kaydı.
Efendim bu Türk Hava Yolları kazası Amsterdam'a araştıran bir beyefendi vardı Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nde.
Evet.
İsmi şu anda aklıma gelmiyor ama telefonda kayıtlı. Biz onunla sürekli telefonla görüşüp e,
Kim? Hangisi? Orada bizim bir yığın ekibimiz var.
birazdan telefon telefonda kayıt kendisiyle bu hani aşağıdayken
Ne için sordun? Kendisi yetkilidir Sayın Hocam. Bak hocam, bu işin birincil muhatabı Sayın Ulaştırma Bakanı'dır.
mutlaka efendim.
He sen, he sen P P L ayarım var diyorsun.
Mutlaka. Efendim ben zaten bu beyefendiye yardım yardım etmek için biz gelmeden önce bu konuyu konuştuk zaten.
Kural kitap bilmiyor musun?
Öyle olduğunu ben söyledim. Dedi ya Ahmet Bey bize söylediler diye.
Bir gün kanun Volkan hocam sana da lazım olacak.
Efendim mutlaka.
Ben sana söylemiş olayım abi olarak.
Abi olarak tabii ki fikirleriniz fikirlerinize saygı duyuyorum efendim.
Ben sana abi olarak söylemiş olayım.
Fakat ben gelmeden bunun böyle olduğunu biz dedim ifade ettiğim gibi
Türkiye Cumhuriyeti'ni hepimiz savunmak zorundayız.
ifade ettiğim gibi biz oradan daha söyledik efendim.
P P L ayarım var diyorsun. Allah korusun yıktım bir yere. Gene Ulaştırma Bakanlığı senin ailenin yanında olacak.
Ben resmi kurumlarımıza duyduğum saygıyı kendi babamı belki
Alman için geçerli değil mi? B F U'nun dışında Almanya'da otorite mi var?
kendi aileme o da söyledi efendim. O da söyledi böyle olduğunu. Ben de sorabilirsiniz Ahmet Bey efendim söylediğimizi.
Volkancığım. Bak. Volkancığım.
Evet.
Biz irademizi korumak zorundayız.
Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.